Merhaba arkadaşlar, bugün Fanny oynuyoruz. <laughs> Baya baya şey düştü ya, mod düştü arkadaşlar. Şey olunca, <laughs> Ramazan başlayınca. Şimdiden oruç tutan arkadaşlara oruçları kabul olur inşallah. Ve büyük ihtimal bu videoyu izlediğinde iki buçuk saat falan kalacak. Saat beşte yayınlıyorum. Saat yedi otuz yedide okunacak büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, İnşallah kolay geçmiştir orucunuz. Son dakikalar şey böyle, nasıl desem, böyle son dakikalar böyle sabahtan falan daha bir şey geçiyor, uzun geçiyor. O yüzden son dakikaları önemsemeden, nasıl diyeyim size? Yani o zaman ne yapıyorsanız aynı şeyi yapsanız yeter. <laughs> Mister öleceğini hiç galiba düşünmedi. Bu da düşünmedi herhalde. Sen de gelecek misin? Daha yok mu? <laughs> Güzel ya. Çok iyi başladık. İlk defa ya, uzun zamandır iyi başlıyorum ya. Var mı daha? Dur belki bir daha çıkartırız buradan. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Çıkarttık. Güzel. Gusion'u çıkartamam tekrar. Tamam, şimdi bir redime döneyim arkadaşlar. Midime de bir kill verdim. Kendim de bir kill aldım. Üstte Layla'ya gideceğim ama Grok var orada. Gerek yok. O yüzden altı oynayacağım daha çok Balmo'da. Orada çünkü Alpa tek başına Balmo'da kesemez. Yukarıda bak, iki kişi de attılar orayı. Saldır Alpa saldır. <laughs> Neyse, demek istediğim arkadaşlar, böyle gündüz ne yapıyorsanız son dakikalar kaldığında da aynı şeyi yaparsanız böyle son dakikalar biraz daha kolay geçecek sizin için. <laughs> Adam direkt fiske kullandı beni gördüğü gibi. Sakin ol, zaten bloğum bitmişti. Gel gel, çabuk gel, çabuk gel. Hayabusa üstte, çabuk. Pençem gelene kadar alırız bunu. Hadi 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 hadi. Hadi. Hayabusa üstte zaten arkadaşlar. Ama umarım benim bloğumu almıyordur. İnşallah almıyorsundur benim bloğu. Hemen gideyim bloğuma da. Almıyormuş, tamam, güzel. Şimdi bir tur Layla'ya gidebilirim. Kaplumbağayı da aldık. Şu an güçlüyüz bayağı bir. Şimdi bir bakalım. Zırt delme bitmek üzere. Şimdi zırt delmenin bitimine yakın kana susamışı vereyim mi? Ya da gerek yok. Kalsın, zırt delme bitsin arkadaşlar. Hmm, Minstar dört level oldu. Layla'yı direkt çıkartabilirim. Ama Tamam, güzel çıktım. Bir an dedim ultiyi basacak, direkt çıkamayacağım da. Ultiyi bassa da çıktım. Şimdi içeride kesebiliriz onu. Ya nasıl ya, hala ulti var. Bir dakika. Oo, adam gelişime stun atıyor arkadaşlar. Bu adam biliyor. Boş ver. <laughs> Boş ver, hiç riske atmaya gerek yok. Altta alpamızı kaybetmişiz. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim, redimi alayım. Bu arada arkadaşlar e, klasik girdim çünkü cidden sıralı çıkartamıyordum ve cidden Ramazan ayında siz de bana birazcık şey tolerans tanırsınız. <laughs> Yani bu ellik en azından şey olsun dedim. Ya ben zaten klasik girmeyi sevmiyorum. Çünkü görmediğim hero'lara karşı hero almak bana saçma geliyor. <laughs> O yüzden klasik girmeyi sevmiyorum. Ama cidden dedim bir el deneyeyim bari, klasikte deneyeyim. Keşke biri yardıma gelseydi be. Keşke biri gelseydi ya. Bloom bitmeseydi yine keserdim de. Yani en azından adam değil ki bu. Bu adam değil, adam değilsin sen. Base'imi bozdular, ben çok sinir oldum. Bakın diğer <laughs> videolarda da böyle cidden base'im bozuldu mu ben böyle sinir oluyorum ya. Çünkü ben kırk yılda bir base atıyorum. Yani fazla base atan bir tip değilim. Gitti mi kaplumbağa? Yok, daha gitmedi. Ama gitmek üzere, çabuk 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 çabuk. Aa, Minstar var ama. Nasıl aldım ama kaplumbağayı? Ya hayır ya. Hadi gel. Kes o Minstar'ı. Kestiler. Ah be, kesemediler. Yok, kesemezler arkadaşlar. Şu an boşu zorluyorlar. Hatta öldüler. Bak zorladılar çünkü. Saçma zorluyorsun şu an hala. Hala zorluyor. Şu an bıraktı. Şu Layla'yı beş saniye sonra kesebiliriz. Bekle, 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 bekle. Ultim dönmedi. Tamam. Ya uğraşmak istemiyordum şahsen Layla'yla. O yüzden ultimi bekletiyordum. Şimdi hızlıca bir redime gideyim. Yani mesela Minstar var falan var. Yani bilmiyorum, sıralıda da cidden aldırtmıyorlar arkadaşlar. Sabahtan beridir. <laughs> Ya her gün o kadar maç atıyorum ki Fanny düşmesi için. O yüzden bazen başka hero'lar atıyorum ya. Cidden başka hero'ların videosu bu aralar gelecek arkadaşlar. Çünkü ee, sıkıntı. Fanny almak büyük sıkıntı oyunda şu anda. Cidden zorlanıyorum.
Yani tamam dedim, her gün Fanny videosu atacağım da cidden aşırı derecede banlanıyor artık. Öyle böyle banlanmıyor yani. Artık bir şeyleri daha metaya soksunlar ki banlanmasın karakter. Diyeceğim de şu an Fanny dışında lan Fanny'yi bırakacağım. Link alayım diyorum. Link videosu atayım diyorum. Link de banlanıyor. <laughs> Lancelot diyorum. Lancelot da banlanıyor. Yani Gusion da şu an banlanmaya başladı. Ne sonumuz ne olacak bilmiyorum. Tüm suikastçıları banlıyorlar. Oh, ölürüm. Oh, görünmezlik basmış üç kişi vardı orada, ölürüm. Şurayı alayım hemen. Ondan sonra burayı ittireyim. Midi vermeye hiç niyetim yok. O yüzden. Ha, kill önemli değil arkadaşlar. Kule aldıktan sonra kill hiç önemli değil. Artı kaplumbağa. Kaplumbağaya saldır. Alpa. Boş ver o adam. O adam ölmez ki. Hadi bir tur daha kaplumbağayı alalım. Daha bizi kimse durduramaz. Ama oraya geldim. Ölür müyüm? Ölürüm ha. Geldi. Öldü. Aa, gölgesi vardı doğru ya. Şöyle hızlıca bir redimi almaya gideyim. Bu arada arkadaşlar başka kostümlerle falan gir şey yaptınız dediniz de. Başka kostümle girince benim gözümün zevki bozuluyor. Artı olarak da başka kostümle girince aynı efektler yok. Ya oyunum kasmaya başladı. İşte bak dokuz tane maça giriyorum. Bak bilmiyorum dokuz oldu mu ya, saymadım. Bir sayayım. Yani altı altı arkadaşlar, <laughs> abartmayayım. altı tane yedi tane maça girdim. sekizinci maçta girdim, bir klasik gireyim dedim. Keşke telefonun ısınması, soğumasını bekleseydim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Hmm, sonra işte şu anda da telefon ısınıyor. Yani sonra diyorsunuz ki ya sen kötü oynuyorsun ya bilmem ne falan. Ya kardeşim otuz tane maç giriyorum, otuz tane. Bir Fanny denk gelmesi için öldük mal gibi. Evet arkadaşlar, telefon ısınıyor. Ben sinirim şu anda bayağı bir. Bilmiyorum sonum ne olacak ya. Cidden bu gidişle var ya. Üf. Anlamıyorum ya, anlamıyorum ya. Telefonun şarjı bitmiyor. Ama bilmiyorum ya. Telefon da haklı. üç dört saattir açık kaldı. üç dört saattir şu oyundayım ya. Cidden psikolojim bozuldu artık ya. Banlanıyor, başka yere alıyoruz. Banlanıyor, başka yere alıyoruz. Banlanıyor, başka yere alıyoruz. Pençemi kullanmayacağım. Gerek yok. Şu bölümü alabilir miyim? İzin verirseniz. Vermeyecekler herhalde. Keşke Bloom'u alsaydım ya. Neyse Layla'yı bari çıkartayım. Şu an değil.
Bu adamın ultisi var mı yok mu bilmiyorum ki Minstar'ın. O yüzden giremiyorum da. Çıkayım şuradan da ne olur ne olmaz. Hasar veriyorlar. Cidden <laughs> hasar veriyorlar. Neyse bilmiyorum artık nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Şu Layla'yı artık bir çıkartabilir miyim? Var mı burada minyon? Yok. Layla da iyice kesmiyorum, kesmiyorum, kesmiyorum. İyice kendini ölümsüz sanıyor. Bilmiyor ki Minstar orada diye uğraşmak istemiyorum. Baksana ya, telefon nasıl kasıyor kim bilir, videoyu da yansıyordur bu ya. Videoya yansıyorsa atmayacağım ki bu videoyu. Benim şu anda gözümün siniri bozuldu. Ne lan bunun adı? Bilerek yapıyor şu an çünkü. <laughs> Ya yürü git, Ayaz da çıkmış. Vallahi aynen. Ayaz da çıkmış, canını da çekemiyorum. Keser beni. <laughs> Hiç uğraşmayacağım o yüzden Balmot'ta. Beni ilgilendirmiyor Balmot. Şöyle aldım çıktım. Şu an bir bakacağım level farkını da. Level farkı atamamışlar da bana. Altın farkı atmışlar. Tam güzel ya, Moskova taşıyor bizi arkadaşlar. Vallahi bugün taşımak istiyorum ya. Yeter artık. Sabahtandır çünkü sinirim bozuldu. Hı, Minstar. Neyse bu çekecek şimdi. Aa, oo, çok farklı bir hareket yaptı. Minstar'ların hepsi mi böyle acaba diyorum. Helal lan Minstar, dokunmadım bana. İlk defa base attım orada. Cidden ya. Kendi takım arkadaşım bile base attırmıyor bana. Onlar hala birbirleriyle uğraşıyorlar da Minstar kesecek herhalde Grow. Gideyim de yardım edeyim. Bana destek olmak ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Grow'u yedirmeyelim ama Minstar ultiyi basarsa sıkıntı bu arada. Aa basmış. Çoktandır basmış. Minstar G G. Buralarda bir Balmot var. Balmot G G. Bilerek saldı herhalde. <laughs> Bilmiyorum, anlamadım onu. Neyse arkadaşlar cidden video çıksın da nasıl çıkıyorsa çıksın ya. Vallahi. Video çıksın da nasıl çıkıyorsa çıksın. Cidden diyorum size. Yani ee, çünkü oyun kasıyor. Çok fazla aşırı derecede <laughs> oyun oynadım. Şuraya geçeyim, gölgeye gelir mutlaka diyeceğim, gelmedi. Keseyim mi bunu? Neyse boşver. Direkt ultiye basar. Ama şuradaki pozisyonu kesebiliriz belki diyecektim de Minstar gelmiş. Ee, Lord'u alıp oyunu bitirsek çok güzel olacak sayın takım arkadaşlarım. Minstar'ın ultisi yok ki.
Ya öyle herkes atlamayacaksın aslan parçası. Ulti attırmazlar Hayabusa. <laughs> Hiç oraya devam etmeyeceğim. Ama keşke o Balmont ölseydi. Devam edeyim mi? Yok ya, etmeyeceğim. Canıma susadım herhalde. Şuradan Bloom'u alayım. Ondan sonra Layla'yı belki kesmeye giderim. Bak bastı ultisini, güzel. Mister çok dandik ultiler basmıyor mu? Normalde beni gördüm ulti basması gerekiyor. Buralarda bir Layla var arkadaşlar da. Şuralara gitmiş olabilme ihtimali yüksek. Ya nokta atışı yapıyorum direkt ya. Nokta atışı ya. Aynen aynen kardeşim sizsiniz ha. Neyse şu canavarı da alayım gelmişken. Şu Lord'u alabilir miyiz sayın takım arkadaşlarım? Artık bitmesi lazım oyunun. Lütfen. Oyunum çok kasıyor çünkü. Sabahtan beridir oyundayım. Saat şu anda bilmiyorum. Saat bir olması <laughs> lazım. Saat kaçtan beri? Saat on... Saat ondan beri oyundayım ya. ona on geçe falan girmiştim hatta. Kaç saat olmuş? on, on bir, on iki, on üç, on dört. üç saat olmuş. Tamam, sakin sakin paşam. Sizsiniz. Nerede buralarda bir... Aa, Gusion terse kaçmış.
Takım arkadaşın katledildi.
Şuraya girebilir miyim? Kimden ulti yedim? Hayabusa'dan. Ya of! Almadılar almadılar Lord'u. Artı üstüne bir de sattılar. İyice rezillik ya. Bir an dedim Gusion hala oradadır da direkt kafasına geldiği gibi ulti basıp öldürürüm. <laughs> O yüzden oto basmıştım ultiye. Sonra demeyin arkadaşlar şöyle böyle şöyle. <laughs> Hızlı olmak için oto basmak gerekiyor bazen. Zaten adamın kesin orada olduğunu bildiğim için en fazla kaçar. Aynen Minstar ya. Aynen. Moskova'yı mu keseceksiniz iki kişi? Ay siz adam mısınız? <laughs> Şöyle gideyim Hayabusa'ya. Haya haya haya. Neredesin Haya? Buraya gelmezsin umarım. Hadi ulti bastırmayayım. Ya! Dur dur. Buralarda bir yerde. Lan gel buraya. Allah. Kaç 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 kaç. <laughs> Bilmiyorum Minstar sapığın mıdır nedir acaba? Bilerek girdi tahminimce. Gördü. Aa Fanny. Profil falan.
Ya bilmiyorum ya. İnşallah bu elden video çıksın. Kaybetsem de paylaşacağım ya. Yeter artık, on sekiz dakikalık video olmuş. Yani cidden kaybetsem de paylaşacağım ya. Cidden saat iki oldu arkadaşlar ya. Kaç saattir video çekiyorum ya. Yeter artık ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Nerede bunlar? Şu Hayabusa'yı yakalayın yakalayın artık, sinir oldum ona.
Üst kuleniz saldırı altında.
Deliriyorum. Dönmezsin inşallah geri. <laughs> Demiştim ama dönmezsin inşallah diye. Ya Grok atacağım duvara. Ya yok böyle bir şey ya. Adam <laughs> milletin Grok'u gidiyor arkadaşlar. Adamları öyle bir duvar atıyor ki Fanny pent atıyor. Bizim Grok benim yolumu kapatıyor. <laughs> Deliriyorum. Bu arada gelirse o çocuk buraya fena şeyler olabilir. Erken bastı ultiye yalnız. Ya bak gördünüz mü? İp attım, adam ipimi engelledi ya. Atırsızı Grok. Yemin ediyorum böyle. Ya bir şey demiyorum ya. Adam sırf şey oynuyor. Fanny'yi oynatmayayım, onu oynuyor arkadaşlar şu an. Gidip base'imi bozuyor. Ya kendince şaka kuka maka yapıyor da kakaya bağladı yani olay.
Arkadaşın katledildi.
Şuradan umarım yakalarım seni Gusion. Buralarda bir yerde olman lazım. Ya rahatsız ya. Gusion da rahatsız. Bu da kaçtı. Ya gördünüz mü? At, adamın attığı ipi gördünüz değil mi? Gördünüz. Ah şuraya bir ip atmam lazım. Ulti gelmesin kafama. Adam benim önüme, kendi önüne de atıyor. Ben böyle Grok görmedim. Yemin ediyorum ben böyle Grok görmedim. Şunu at. Şunu çık. Şunu ilk önerilen yap. Neden yaptım birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Bir dakika. Geldim. Hadi Hayabusa çık artık ultiden. Neden yaptığımı göstereceğim. Az kaldı.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Geri çekil.
Satamadım. Bundan yaptım arkadaşlar. Orada ölseydim bile ölümsüzlüğüm vardı. iki üç saat beni öldürmeye uğraşmaları lazımdı. Şey, bana göre kar sopasını satmak ölümsüzlükten daha kolay. Ölümsüzlüğü satıp tekrardan şey yapmak, bak ilk de tıklayamadım ama ona rağmen ölümsüzlüğü aldım mesela. O yüzden ilk kar sopası çıkıyorum bundan sonra. <laughs> Bu yüzden aldım. <laughs> Şunu çık. Hem de ölümsüzlüğüm gitmesin. Ölümsüzlük çünkü çok uzun sürüyor gelmesi. Şu an mesela ölümsüzlük gittim, kar sopasını tekrardan alabilirim.
Kana susamış.
Bir beleşkil en sevdiğim. Gel buraya. Ya gel buraya. Ya gel buraya. Ya çalamadım ya. Orada çaldık ya. Onlar da benim kilimi çaldı. Şimdi ölümsüzlüğüm var.
Tamam.
Mid'den biter mi oyun? Bence biter. Kuleye fokus. Five fokus. Fokus, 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 fokus. Adam fiskeyi kullandı direkt. Deliriyorum. Abo, abo. <laughs> Gider ayak nasıl kestim ama. Ee, Layla çok vurmaya başladı ya. Ayıptır ya. Bak güzel. Minyon yok mu minyon? Geliyor minyon. Tamam bitti arkadaşlar büyük ihtimal. Hele şükür. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü <laughs> sabahtandır sizin için uğraşıyorum. Şimdiden iyi iftarlar. Belki iftardan sonra izleyen arkadaşlar olur. Ee, umarım iyice yemek yemişsindir. <laughs> Ne diyeyim yani. Şimdiden iyi sahurlar onlara da. Yani bilmiyorum, hasar ekranını göstereceğim. Cidden klasik girdim. Bak normalde sabahtandır sıralı giriyorum arkadaşlar, çıkmıyor video. E bir klasik deneyimledim. Klasikte de hele şükür çıktı. Bakalım kaç bin hasar vermişim. yüzde yirmi yedi hasar vermişiz ya, fazla vermemişiz. Ama çok uzun sürdü maç. İnşallah oyunun kasması videoya fazla yansımamıştır. Paylaşabilirim yani. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musun? Hepsini sözlü tacizden <laughs> report diyorsunuz. Ben sabahtan beridir böyle yapıyorum yapıyorum. Ya iki saat iki saattir sussunlar en azından. Belki daha önceki küfürlerinden dolayı da ban yiyebiliyorlar. O yüzden herkesi sözlü tacizden repleyin arkadaşlar. Kendi takım arkadaşlarınız da dahil. Çünkü yarın bir gün fitlerler takımınızda falan fistan. Şimdiden replemiş olun, anladınız mı? Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.